Muhatabı sınır dışından kurtaracak olan bir takım mekanizmalar var. İltica bu savunmalardan bir tanesi. Cancellation of Removal dediğimiz ve benzeri kanunda öngörülen bir takım mekanizmalar var. Hükümetin bir muhatabı sınır dışı edebilmesi için ilk önce mahkeme sürecini başlatması lazım. Mahkeme süreci başlattıktan sonra usulünce bütün aşamalar tamamlanıp muhatabın sınır dışı edilebilirliğine dair bir savunması varsa bunun bir esas duruşması dinlenmesi gerekiyor. Bu esas duruşmasına çıkıldıktan sonra da eğer reddolursa muhatap hakkında hakim sınır dışı kararı veriyor. Ancak bu karar temyize tabi. Kesin ve nihai bir sınır dışı kararı değil. Temyiz gerçekleştikten sonra ise idari düzlemde bütün işlemler tamamlandığı için muhatabın federal mahkemeye gitme hakkı doğuyor. Muhatap hakkında hükümetin nihai bir sınır dışı kararını kesinleştirmesi lazım. Muhatabın hakkındaki bu sınır dışı kararını icra edebilmesi için. Peki detention alınca ne oluyor? Ne değişiyor? Yıllarca dışarıda süren mahkeme süreci bu sefer çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. altı ay içerisinde. Neden? Çünkü sebepsiz yere muhatabı gözaltında tutması hükümetin söz konusu değil. Dolayısıyla mahkeme süreci detention'da başladı. İlk gündeme gelen husussa ne? Muhatabın serbest kalıp kalmaması. Esas olan muhatabın serbest kalarak normal şartlar altında sınır dışı sürecini yürütmesi. İstisnası ne? Belli durumlar söz konusuysa, bazen criminal bir takım mahkumiyet kararları söz konusuysa hiçbir şekilde serbest bırakılmaması söz konusu olabiliyor. Ancak bu olmadığı durumda, bu özel durumlar söz konusu olmadığında muhatabın serbest kalmayı isteme hakkı var.